Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına Ebu Cehil geldi ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret ederek "Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen ne kadar çirkinsin" dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam "Doğru söyledin" dedi. Birazdan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh geldi. "Ya Resulallah, ne kadar güzelsin" dedi. Ona da "Doğru söyledin" dedi. Sahabe dedi ki "Ya Resulallah, Ebu Cehil'e de doğru söyledin dediniz. Ebu Bekir'e de doğru söyledin dediniz. Bunun sebebi hikmeti nedir?" dediğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki "İkisi de bana baktı, kendisini gördü. Ben size bir ayna nispetindeyim. Bir ayna gibiyim ki bizim müminliğimizin kalitesi, imanımızın kalitesi, ibadetlerimizin, kulluğumuzun kalitesi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını, sünnetini önümüze alarak kendimizi tabir caizse onu ayna görerek kendimizi o aynanın karşısına koyduğumuzda iman kalitemiz çok rahat bir şekilde ortaya çıkar.